CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi ve DEVA Partisi temsilcilerinin mecliste yaptığı görüşmelerin ardından üzerinde uzlaşılan güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metni, 6 siyasi partinin genel başkanının katılımıyla Ankara'da kamuoyuna açıklandı. 48 sayfalık metin 6 siyasi parti genel başkanı tarafından imzalandı. Yarının Türkiye'si sloganıyla gerçekleştirilen açıklamanın olduğu salonun ana ekranında 6 siyasi partinin logolarının yanı sıra Türk bayrağı, Atatürk fotoğrafı ve Yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistem yazılı afişler yer aldı. Parlamenter sistem mutabakat metnini hazırlayan 6 genel başkan yardımcısı hazırladıkları mutabakat metnini bölüm bölüm açıklamaya başladı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek özetle şunları söyledi. Bu sistem otoriter bir yönetim yaratmıştır. Bizler bu sisteme karşı çıkıyoruz. Bu sistemde anayasadaki tarafsızlık yeminine rağmen partili cumhurbaşkanı ülkenin sorunlarını daha da derinleştirmiştir. Denetim yetkisi işlevsiz hale getirilmiştir. Partili cumhurbaşkanı bağımsız ve tarafsız yargıyı yok etmiştir. Neden güçlendirilmiş parlamenter sisteme ihtiyacımız var? Çünkü ülkemiz en derin ekonomik ve siyasi krizlerinden birini yaşamaktadır. Söz veriyoruz, güçlendirilmiş parlamenter sistemde temel hak ve özgürlüklerin tamamını teminat altına alacağız. Bu yeni bir başlangıçtır. İşte bu inançla güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimizle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini sona erdirirken geçmişe dönmüyor, Türkiye Cumhuriyeti'nin köklü devlet ve cumhuriyet tecrübesini demokrasiyle taçlandırmayı hedefliyoruz.